Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Serüvenimiz devam ediyor. Bu dördüncü ya da beşinci Yüzüklerin Efendisi okuma saati. Sizlere tepki vererek okumaya devam edeceğim. Ya iki satırda bir konuşuyorum. Ya tabii ki sesli okumuyorum hepsini. Ama mesela böyle okuyorum. yüz sekizdeyim mesela. Böyle okuyorum okuyorum. <gasps> Burada böyle bir şey olmuş. Burada ay nasıl olacak falan gibisine. Bölümün bitmesine kaç sayfa kalmış? Bu bölümü sizle bitiremeyiz. Hani biraz okuyup gelseydim iyiydi ama olsun ya. Bu sefer de ortasından başlayalım. Diğer videoları da izleyebilirsiniz. Keyif aldıklarını gördüm. Umarım sizler de keyif alırsınız. Şömizini çıkaralım ki bozmayalım. Kucağımda kedim, arkada köpeğim var. Yani gözüm oraya ya da anladınız. Evde üç kedi bir köpek var arkadaşlar. Yeni geliyorsanız eğer bu detayları bilmeniz gerekmekte. Gerekmekte. Sesli bir kitap saati yani. Zaten hiç durmadan konuşacağım. Kapanmanıza da gerek yok. Anlayacaksınız. Diğer videolara bir uğrarsınız zaten. Anlarsınız hayatım. Başlıyorum şu an. Kaç sayfa okumuşum? <laughs> Bölüm başlamış. Buraya geçmiş <laughs> bırakmışım. Of tamam. Bu arada bu kitabı böyle yavaş yavaş sindire sindire okuyorum da bu kadar yavaş okumayı beklemiyordum. Ama sebebi var bak. Onu da söyleyeyim. Ben buna bir maraton çekiyorum. Güzel bir maraton olmasını istiyorum. Hani yıllardır beklettiğim ve hani bunu okuduktan sonra filmini izleyeceğim dediğim bir kitap. Haliyle canım çok özenmek istedi. Telefonum bozuldu, bütün videolar orada kaldı. Canım ona sıkıldığı için birazcık beklettim ama okuyacağım. Yapacak bir şey yok. Okuyacağız artık. Zaten burada da çekeceğim videoları. Onları alamazsam bile ilk yüz sayfasını okumuşum. Geriye dokuz yüz sayfa kalıyor. Ben heyecanımı yine yansıtırım. Devam ediyoruz sizlerle. İnşallah bu telefonda da bir şey olmaz. Şarj kısmında bir sıkıntı var ama hallediyorum. Hani bazen şarj etmiyor. Çok ağır bir kitap. Aşırı ağır. Düşürsen var ya birisinin kafasına gitti. Yani hapse girersin. Düşünsene. Fotoğraf çekimi yapıyorsun. Uzaktan seni çekiyorlar evine doğru. Çok güzel bir yerdesin. Yanlışlıkla elinden düştü birinin kafasına. Kesin bayılır. Bay, bay, sadece bayılsın. Çayınızı kahvenizi alıp bana eşlik edebilirsiniz. Bazen akşamları canlı yayın yapıp orada kitap yazabiliyoruz. Bazen de sadece sohbet ediyoruz. İsterseniz YouTube kanalında tabii oluyor bunlar. Katılabilirsiniz. Teşekkürler. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları söylemeye utanıyorum bu videolarda. Canlı yayında söylemeye hiç utanmıyorum nedense. Ama burada bir utanıyorum. Hype'lamayı, likelamayı unutmayınız. Zaten cumartesi günleri atıyorum. Artık hype meselesi kalmıyor. Büyük ihtimal siz hype'layacaklarınızı hype'lamış oluyorsunuz ama yine de unutmayın. Teşekkürler. Şimdi bir şey diyeceğim. Bunlar yolda. Bütün kitap boyunca yoldalar mı bilmiyorum ama şu an yoldalar. Bu detayı vereyim. Sonra da şey demeyin. Abla zaten konu o. <laughs> Diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz diye düşünmekteyim.
Dört dirhemler. O kadar çok terim var ki, o kadar kişi var ki. İşte goblinler, cüceler, hobbitler, onlar bunlar. Ama mesela dört dirhemler neydi? Topuklu sesi gibi çıkmıyor mu? Tırnaklarını kesmeme rağmen tırnaklarını şöyle yapmayı seviyor yürürken. Kadın işte. Kız. Kız köpke. Kadın köpke olabilir mi ya? Dişi. Ha. Kadın işte dediğimde yanlış anlayabileceğinizi düşündüğüm için hani topuklu sesi çıkarıyor hayatım anlamında. Sus. Kadın işte, erkek işte, kadın dediğin, erkek dediğin laflarından nefret ederim, beni tanıyan bilir, sus. Hayır, no. Halbuki aslında dört dirhemlerdeki diğer hobbitlerden pek de farklı değillerdi. Bir saniye, neler olmuştu? Var ya, ben bunu on defa okusam onun da farklı detay bulurum. Bak Harry Potter'ı kaç kere okuma maratonu yaptım. Her seferinde farklı bir şey fark ediyorum. Ya da mesela artık filmlerini ezbere biliyorum. Ama yine de izlerken diyorum ki oha böyle bir şey mi olmuş? Bir de şey yapmışlar. İlk filmin kesilmiş bazı sahnelerini geri koymuşlar, tamam mı? Ben de fark etmeden izlemişim. Aydın'a diyorum ki böyle bir sahne olmadığına eminim, bu ne? Nasıl yani falan. O kesilmiş sahneleri de izlediğim bir versiyonuymuş. Farkına bile varmamışım. İşte böyle. Bunda da böyle hissederim gibi hissetmekteyim. Erdiğer var. Çıkın çıkmazı var, tamam mı? Eşime diyorum ki ay her videoda da söylerim ama olsun, ne var. Çıkın çıkmazı falan. O diyor ki çıkın yani tavuk çıkmazı falan. Tamam, bu kadar. Sus. Şu an Çakıl yaramazlık yapıyor. Evet, ne yapıyor? Kedime mi oynuyor? Yok. Evet, kediyle oynuyor. Hayır, battaniyeyi çekiyor içine girmek için bebek. Oğlum çok akıllı bir kız. Kendisi yirmi kiloluk bir dana. Hayır, yirmi beş, yalan mı söyledim. Bu da dört, dört kiloluk. Hiçbir şey görmüyorsunuz ki. Neyse, videonun sonunda gösteririm size. İnsanlar köpeğim var dediğimde şu kadarcık bir şeyden bahsettiğimi düşünüyorlar. Fino falan zannediyorlar. Hayır. Labrador kırması bir dana, simsiyah. Gözünüzde canlanmıştır. Büyük ihtimal göremeyeceksiniz bu videoda ama kanaldan bakarsanız yeni gelenler. Bir de abone olursanız yani lütfen. Lütfen bak, o kadar kitap videosu var kanalda, seversin. <laughs> Of, utandım. Daha başlayamadım. beşinci dakikadayız. Bahsettiğim şeyi anladınız mı? Hani sohbet ve azıcık da kitapla <laughs> geçiyor bu videolar. Tamam tamam. En azından dört sayfa okumadan bu yayını, yayın evet harikasın. Kapatmak yasak. Hatta dur. iki, dört, altı, sekiz, on. Yani ben bunu sizle hiç konuşmadan bile okusam bu video olurdu, evet doğru olurdu. Hani bir yarım saatimizi falan alırdı. Yavaş okuyorum çünkü. Çok yaşa. <laughs> Prensesim çok yaşa. Nasıl hapşırıyor duyuyorsunuz mu? İnsan gibiler ya. Ay gülümsüyor bildiğin. Biliyor musunuz gülümseme gibi bir ifadeleri var ya onların. Mutluyken olduğu için ben onu gülümseme olarak algılıyorum. Çünkü mutluyken o surat ifadesi oluyor. Şu an niye mutlu anlamadım. Ha, kediyle oynuyor. Harbiden bu onun oyun hapşırması. Tamam, kediyle oynuyor. Kedi ona aşık. Durumları anlayabilmeniz için gidip videolara bir göz atın. Shorts kısmında Gecenin Bebekliği, yavru bir kedim var. Gecenin Bebekliği ve Çakıl'ın da şey, onunla oynadığı videolar var. Oradan bulursunuz. Şu an gerçekten geceyle oynuyor. Kedilerle anlaşıyor mu diyorlar. Anlaşıyor. Ama en çok geceyle. Geceye aşık. Ölürüm onların götüne. Tamam, sustum. Tamam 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 okuyorum, sakin ol. Bu Yüzüklerin Efendisi saati. Tamam, dikkatimizi kaçırmıyor ve başlıyoruz. Kaçacak. Ama olsun. Aslan. Saçım nasıl? Bu kadar. Sabah kalktığımda bütün buklelerim ölmüştü. Şu önleri olduğu gibi bıraktım taradıktan sonra. Taramıyorum normalde kıvırcık olduğu için. Kıvırcığa yakın lüle. Bunları da hızlıca bir buradan fön geçirdim. Bir buradan, bu kadar. Bence tatlı duruyor. Bence sarılarım daha belli oluyor. Bu sarılar buralardayken ki videolarıma baktım da. Ya ikinci boyayı güzel yapamadı kadın. Tamam, bu ne anlatıyor be abi diyeceksiniz. Haklısın, dur. Çok koptuk, çok koptuk, çok koptuk, dur. Tamam tamam. Gerçekten şu saniyeden sonra sadece Yüzüklerin Efendisi ve kedi köpekle konuşabiliriz. Yani illa onları dikkatini çeker. Çok tatlı oynuyorlar, ne yapayım? Kız düzgün oynayın. Vallahi kedi olduğunun, küçük olduğunun farkında oynarken. Nasıl anlıyor bilmiyorum ama anlıyor. Kibar oynuyor. Bazen pohunu çıkarıyor ama onda da gece zaten kaçıyor. Onu ısırıp. Gece daha çok ısırıyor onu. Evet, teşekkürler, başlıyorum. Kayıklardan hoşlanıyorlardı. Bazıları yüzme bile biliyordu. Yani hobbitler yüzme sevmez mi? Yüzme bilmez mi? Kayıklardan hoşlanmaz mı? Biz buradan bunu mu anlayalım? <laughs> Bahsettiğim şey buydu. Ben Yüzüklerin Efendisi konuşsam bile onlar sadece Yüzüklerin Efendisi konuşmama izin vermezler.
Arbede çıkacak, dur. Koşuşturmadan önceki sessizlik. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Burada bir dana var. Hayır kızım. Evet, aferin sana. Rahatsız etmeye geldi çocuğu da. Dikkatimin dağınıklığı hakkında düşünceleriniz doğru. Evet, çok çabuk dağılıyor. Tam şurada durdu. Dikkatim oraya kayıyor. Hayır. Tamam, en azından şu iki sayfayı bitirelim artık. Tamam. Gerçekten sapıtma Kübra. Kendine gel. Birendi Badesi Köprüsü. Gündüz sefasının orta... Ne? Ha, ormandan başlayıp kıvrılarak Birendi Badesi Köprüsü. Ay ben <laughs> yanlış kısımdan okudum. Dur dur dur. Gündüz sefasının ormandan çıkıp Birendi Badesi'ne döküldüğü yer olan. Hmm. Otlu kuçu. Kucu. Otlu kucu. Çakıl bir şeylere kızdı, vofluyor şu an. Minik minik sesleri geliyor olabilir. Ya çok fazla akılda tutmamız gereken yer varmış gibi geliyor. Bir yandan da diyorum ki Kübra sadece yol onlar. O kadar aklında tutmaya çalışma. Sakin ol. Zaten çok önemliyse de tekrar tekrar geçer ve hatırlarsın. Değil mi? Hava sekiz derece. Üşümekteyim. Battaniyemde kedi, kedi evet. Kedi yatıyor diye şey yapmıştım. Almamıştım. İki dakika sonra kalktı. Keşke alsaymışız. Diğerinde de çakıl yatıyordu. Beş dakika içinde işler tersine döndü. Hepsi uyanık şu an. Yankı kucağımda on saat yatarsa biz bugün donduk. Ben kıyamıyorum Yankı'ya. Diğerleri mesela kucağından kaldır git gel geri gelip yatıyorlar. Yankı yatmaz.
Ya. Sem'in aklından şey geçiyor. Keşke Bay Frodo çıkın çıkmazında sakin sakin yaşayıp gitseydi. O zaman bu kitap olmazdı, sus. Hayır kızım, senin havlamanı dinlemeye gelmediler. Dolabı açtı da. Hemen gittim geldim. Bir şey diyeceğim. <laughs> Merry ne ara geldi? Bir saniye, Merry'nin yanına mı gitmişlerdi? Bunlar ne yapmışlardı ya? Dur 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 dur. Dur bir saniye. Bir saniye bir saniye. Hem kafamdaki Merry o değildi. Doğru. Bay Merry diyor. Kafa gitti. He, tamam tamam tamam. Başta bir karakter vardı. Ben onunla karıştırdım. Bu başkası. Dur, Bay Baggins'i istiyorum. Onu gördünüz mü dedi boğuk bir ses. Fakat ses Merry Brandybuck'ın sesiydi. Ha, tamam. Tamam tamam tamam. Kafa oturdu oturdu. Kafamda oturdu, tamam. Kulaklığı olanlar için gerçekten kusura bakmayın. Anlık bir voh sesi gelirse bu videoyu editlemeden atacağım. Yani kusura bakmayınız. Teşekkürler. Kulaklığı olanlar için bir dakikalık saygı duruşu falan yazacaklar yorumlara. Öyle işte. Bu kitapta yaş olayları farklı ilerliyormuş. Bunun mitolojisi falan farklı olduğu için. Ve Frodo buralarda elli yaşında yirmili yaşlarda gözüküyor. Bunun tam olarak açıklamasını bu kitap yapacak mı yoksa siz bana yapar mısınız? Yoksa Hobbit'lerde yapıldı da ben mi unuttum? Hani bir cümlelik bir şeyle geçmişse unutmuş olabilirim. Ben unutkan bir insanım. Böyle kim var? Ama nasıl unutkan olmaya devam ediyorum bilmiyorum. B on ikim fullendi. Artık demir vitamini sadece kullanıyorum. O da ortalarda. Yani vitaminlerim hakkında da yeterince <laughs> konuştuğumuza göre bir Yüzüklerin Efendisi konuşamadık diyecek. Of tamam. Tamam tamam.
Şey, atlar yüzüyor muydu? İyicene cahil hissettim, dur. Mary erkek ismi değil. Neden Bay Mary? Acaba ben Mary ile Mary'yi karıştırıyor olabilir miyim yazım bakımından? Olabilirsin. Çok dikkatimi dağıttılar. Ama ben bu videoyu da sevdim. Paylaşacağım. Kızmayın, tamam mı bana? Bir dahaki videoda daha sakin ve daha kitap odaklı olacağıma söz veriyorum. Bu videoda birazcık fazla kaynadı. Olsun. Zaten okuma saati ve benim tepkilerim üzerineydi. Zaten tepkiler için geldiğinize göre, sadece kitap okumamı izlemeyeceğinize göre bunlar normal gelmiş olmalı. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet de. Hayırsa evet de. <laughs> Ne, ne diyordum ben? Neyse tamam. Tamam tamam tamam. Bu arada bir de bir de bir de bir de bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben WhatsApp'ta kanal açtım. Gelip katılabilirsin. Kübi ve papatyaları diye. Bulamazsan link attım ben topluluk kısmına. Belki açıklama kısmına da koyarım unutmazsam. Katılabilirsin bize. Eğleniyoruz. Canlı yayınlarda da genelde eğleniyoruz. Videolarda da genelde eğleniyoruz. Ben aslında eğlenceli bir kız <laughs> olabilir miyim? Belki. Gidip arkadaşlarıma sorun. Yorumlara sorun bu kız eğlenceli mi diye. Hayır derlerse <laughs> şey, ben çok kibarım. Silah zoruyla mı duruyorsun falan diyorlar. Ben o sırada örgü şişini gösteriyorum. Yo, gayet tatlı bir insanım aslında. Beni üzenlere falan şey diyorum canlı yayında. Be, kötü kelime söylersen o popo üstü düşersin, popon kırılır diyorum. Beklemiyordun değil mi? <laughs> Ben de bunları konuşmayı beklemiyordum. Şu an utandım. Tamam, tamam, tamam. Tamam, bir saniye, bu çok soğumuş. Tamam, okumaya devam ediyorum. Artık cidden devam ediyorum.
Azıcık döktüm. Sakura olduğunu söylemiş miydim? Harbiden döktüm. Bu kitabı tutmak çok zor. Bir saniye. Bir saniye. Tamam. Böyle duracağım. Hayır. Bir saniye, ben şu an rahat edemiyorum. Biraz önce kedim gitmeden önce daha rahattım. Bir saniye. Tamam. Bir nefes alamama sorunu yaşıyorum şu anda. Bir saniye gerçekten. Niye böyle oldu? Tamam. Uf, dikkatim dağılıyor. Sizin yüzünüzden. Konuşasım geliyor sadece. Acaba ben bir söz vermiştim insanlara. Canlı yayındayken dinliyoruz ama yargılamıyoruz videosu yapacaktık. Canım sohbet etmek çekiyor derken aklıma o geldi. Unutmamak için sayfasını açacağım. Bekleyin. Bekleyin. Ay bir dakika, bekleyemedi. Neyse. Tamam, unutmam unutmam. Yanlışlıkla iki kere ekrana bastım da tekrar açıldı. Olsun tamam. Unutmazsın. Unutmam unutmam. Unuturum kız. Dur. Açtım. Sayfayı açtığımda hatırlarım. Tamam, bir sayfa açtık. Anlarız anlarız. Sizlerle kahve falından kitap videoları çekiyoruz arkadaşlar. Mesela kahveyi içiyorum. İçindeki şekillerden fantastik kitabıma karakterler ve yollar buluyorum. Bugün onu da yapacağım. Çok konuşasım varsa demek ki bunları yapmamız gerekiyor anlamına gelmekte. Evet. Bu kız delinin teki diyeceksiniz. Akıllı olduğumu kim söyledi? Teşekkürler. Beni seven böyle seyretsin, yapacak bir şey yok. Tamam. Of. Of. Tekrar mı başlasak videoya? Hayır canım. Gayet iyi ilerliyoruz değil mi? Evet de. Tamam, şu an bir sayfa daha okuyacağım. Evet, okuduklarımı anlıyorum. Ben normalde de böyleyim. Bir sayfa okuyup kalkıp evde şey yapıp sonra tekrar oturup tekrar bir şey yapıp sonra kedilerimle oynayıp sonra yine devam edebiliyorum. O yüzden okuduklarımı anlıyorum ama bazen bir sayfa önceki şeyi tekrardan böyle biraz zaman geçtikten sonra azıcık bakmam gerekebiliyor. Mary olayı gibi.
Bir de bayağı bir oldu elime almayalı. Telefon bozuldu ya. Tamam, sizi ciddiyete davet ediyorum. Lütfen ne ne şey yaptınız yeter. Tamam tamam ciddiyet. <coughs> Bana suratsız diyenler utanır mı sanmam. Of, şu an çok uğraşasım var sizinle, bir saniye, çok özür dilerim arkadaşlar. Ben bunun ikinci partını çekeceğim. Hem de bugün çekeceğim. Şu an bu kadar çok konuştuğum için artık yani onu çıkardık diye düşünmekteyim. O yüzden bunu olduğu gibi paylaşıp tekrar ikinci partı şimdi çekeceğim. Şu anki enerjimle bayağı bir şey çekebilirmişim gibi hissetmekteyim. Unutmadan bir de dinliyoruz ama yargılamıyoruz'u çekeceğim. Sonra bir kitap okumam lazım. Onu da çekeceğim. Bugün verimlilikte çıtayı üste çıkaracağız. Göklerin izini yazacağım. Göklerin izi de benim yazdığım fantastik bir kitap. Yani okumak isterseniz kanalımda ilk sekiz bölümünü paylaştım YouTube kanalında. Arada belki WhatsApp kanalında da size alıntılar falan atabilirim diğer kitaplarımla alakalı. Şu an çıkmış hiçbir kitabım yok maalesef ama çıkacak. İnşallah dua edin. Takip edin. Takip ederseniz sanırım yayın evleri takipçisi fazla olanlara daha çok şey yapabiliyor. Mesela bazı yayın evleri beş milyon olmadan kitabını almıyor. Nasıl beş milyon olacak, her yer kapandı bilmiyorum ama öyle. Evet, o zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben bu videodan razıyım. Siz razı mısınız bilmiyorum ama konuşmadım. Bay bay. Kahve yapıp geliyorum. Evet, kahve yapıp ikinci parti çekiyorum. Bunu izledikten sonra birkaç hafta geçmişse eğer diğer videoya geçin. Beşinci Yüzüklerin Efendisi videosuna geçin. Onu da izleyin. Bu onun devamı olacak. Hani bu kırk dakika olmasın diye onu ayrı çekiyorum. Kahve içeceğim. Ay, bir taşla iki kuş bak. Kahveyi sizle içtim. Soğudu kenarda, kahve falını da çekebileceğim. O sırada birazcık enerjim gitsin diye konuşasım var ya. Gidip dinliyoruz ama yargılamıyoruz videosunu da çekeceğim. Üyelere özel yapar mıyım bilmiyorum. Hepiniz izlersiniz büyük ihtimal ama üyelere özel de yapabilirim. Bu kadar. Tamam, bu kadar. Ay, çok heyecanlı yaptım. Şu an çok mutluyum. Niye bu kadar mutluyum? Nazar değdirmeyeyim kendime. Maşallah maşallah. Hadi. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.